Bence video yazına gerek yok da short'a gerek var. Başladın mı?
Başladı hadi. İzlemeyen izlemiş, ben yine de bugün 50 49.500 falan alıyorum. Bakalım kimse yok. Abone olun.
Şu an yazsam bile kanka gerek yok ki. Kimse izlemiyor. Hiç kimse izlemiyor ki. Küçük yazıyla yazabilir misin mesela şuraya bir abone ol.
Of ya, chat gitti. Neyse bir şey olmaz.
Şey, hiç kimse izlemiyor ki, kim yazsın yorum. Kanka sana saldırıya gelecekler, haberin olsun.
Kanka bak benim çok donuyor benimki ya. Kanka baksana. Oh düzeldi. Aha.
Kanka önünde adam var.
Kanka. Bence çaldırma çaldır.
Kanka bence kaçalım.
Çaldırmaya gerek yok yani. Hatta ben de birazcık kaçınıyorum.
Kanka bunlar benim peşime takılacak. Kaç kaç.
Kanka benimki, ben gittim. İnternet donuyor ama ya. Vurmuyor ki benim karakter.
İzleyen yok. Rezil olur.